Merhaba dostlar, bugünkü videomun konusu kadın peşinde koşmak ezikliktir. Arkadaşlar şimdiye kadar hep kadınlarla ilgili çektik. Kadınlar sanıldığı kadar zeki değildir. Kadın cinsi şöyledir, böyledir. Ama biz erkeklerin de kusuru çok. Bu kusurların en büyüğü ise kadınların peşinde köpek gibi koşturmak, kapılarında yatmak. Bunları niye yapıyoruz? Tamam, işin içinde cinsellik var. Birçok insan cinsel ihtiyacını karşılamak için karşı tarafa sürekli yaklaşıyor. Karşı tarafın bir DM listesini gösterseler 50 tane 100 tane adam var. Onları sil, yine onların yeri doluyor. Hani bir şekilde erkekler kadınların peşinde sürekli koşuyor. Peki koşmak mı lazım? Onlar niye bu kafayla yaklaşıyor? Kaçan kovalanır abi. Kadınların mentalitesi de bu. Hani kaçacaklar, biz de kovalayacağız. İyi de kardeşim, 21. yüzyıldayız artık. Sosyal medya var. Herkes istediği boku yiyebiliyor. Eski çağlarda, eski dönemlerde olsaydı, atıyorum 40 yıl, 50 yıl önce, o dönemlerde bir kızla gidip konuşurdun. Anlaşırsan dışarıda bir çay bahçesinde görüşürdün. Türk filmleri oluyor ya, oradan aklıma geldi. Ama şimdi insanlar zaten hiçbir şeyi beğenmiyor. Bir kız biriyle görüştüğü zaman, onu beğenmediği zaman hemen yedekte tuttuğu onlarca insan var. Ama biz erkekler kardeşim ezik gibi 20 tane, 30 tane, 40 tane kıza birden yazıyoruz. Bazen diyorlar ya, erkekler de öyle. Siz niye sadece kızları oraya koyuyorsunuz? Kızların DM listesi doluymuş. Erkekler de bu kadar abaza olmasın. Erkeklerin de yazdığı birçok kız var ya. Erkeklerin tek bir derdi var. Vallahi de cinsellik dışında kadınlara başka bir gözle bakmıyoruz çünkü. Ama bir tarafta kadın peşinde koşmak eziklik gibi geliyor bana. Yani bu eziklik dürtüsünü erkekler, erkek cinsi bu olayda çok derin hissediyordur. Bakın ben de erkeğim. Yani insanım değil mi? İnsanın canı bir şeyler istiyor. İnsan karşı cinsle konuşacak, sevgili olacak, arkadaş olacak. Belki günü gelecek evlenecek. Tamam, böyle şeyler benim de kafamda var. Ama hiçbir zaman kendimi o ezik statüsüne koymadım ben. Hiçbir zaman kendimi ezik hissetmedim. Kadınların peşinde koşan ezik bir Orhan olmadım. Bunu nasıl başardım bilmiyorum. Şöyle bir durum var. İnsanın tabii ki karakteriyle de alakalı. Yayınlara gelip demiyor musunuz? 30 yaşında, 35 yaşında adamlar bile hala kız arkadaşları yok, hala bekar yaşıyorlar. Hiçbir şekilde kız arkadaş edinemeyecekler. Böyle insanlar niye var? Sizin benim gibi özgüvenimiz var. Ama kendimizi ezik konumuna sokmamak için diğer insanlar gibi bunu yapmıyoruz. Bazı insanlar var mesela, adam Instagram'a giriyor, yarım saat içinde 10 kişiye yazıyor. 10 kişiden 3 kişi döner, onlarla muhabbet ederiz. O kafayla yazıyorlar. Kadınların, kızların büyük çoğunluğu sizin onlara ne niyetle yaklaştığınızı biliyorlar zaten. Hani kadınların öyle bir seçeneği var ya, acaba hangisini seçsem, böyle 10 tane isim var. 20 tane erkek yazsın, o 20 erkekten en yakışıklı, en zengin hangisi ise tabii ki ona dönecekler. Erkekler nasıl güzel bir kıza yazıyorsa kızlar da geri dönüşü Maddi imkanına göre, nasıl göründüğüne göre en çok da maddi imkan. Çünkü kadınların, kızların büyük çoğunluğu eğer erkekler kapılarında köpek olacaksa o erkek zengin olmak zorunda. Fakir adamı kimse yapmaz arkadaşlar. Kimse yanında dolaştırmaz. Herhangi bir kız bir fakiri yanında dolaştırmak istemez. Açıkçası ben de baktığım zaman çok hani şey veriyorum, hak veriyorum. Neyse konuya dönelim. Neden ben böyle düşünüyorum? Neden kadın peşinde koşmak eziklik gibi geliyor? Arkadaşım, sürekli birinin peşinde koşarsan, o kız arkadaşın, hadi kız arkadaşın oldu diyelim. Bir yerde buluşuyorsunuz veya arkadaşlarınızla tanıştırıyorsunuz. Kız arkadaşın seni diğer arkadaşlarının yanında rencide edebilir. Bu da var ya bizim kapımızda köpek oldu. Yıllarca peşimden koşmuştu kuçu kuçu. Seni köpek yerine koyuyor. Bu seni ezik bir adam yapar. Eğer bir erkek bir kızdan hoşlanıyorsa ve birliktelik yaşayacaklarsa iki taraf da seviyeli bir şekilde bir araya gelip oturup konuşmalı. Sosyal medyadan mı konuşuyorsunuz, bir yerde mi buluşuyorsunuz? Bunlar tamamıyla sizi ilgilendiren şeyler. Ama bir taraftan bunu bir düşünsenize. Kapımda köpek oldu. Bu cümleyi bir kız erkek arkadaşı için kullanıyorsa zamanında erkek arkadaşını ezik olarak görmüştür. Erkek kendini o an ezik gibi hisseder. Belki o ana kadar ezik hissetmemiştir. Ulan şu kızın da peşinden koştuk da beni ezik yerine koyuyor. Hakikaten eziklikmiş. Düşünüyorsun böyle kapısında köpek olmuşsun muhabbeti gerçekten olmuş. Erkekler kendini rezil hissedebiliyor. Çünkü kadınlar bunu hissettiriyor. Kadınlar, kızlar erkeklere baktıkları zaman ulan bir de köpek ya. Köpek. Ulan peki benim gibi bir adam böyle bir şey yapar mıydı? Birinin kapısında, ah nerede filmi vardı ya, Tarık Akan değilim ben. Gideyim de Gülşen'in evinin önünde aşktır, seni seviyorumdur gibi şeyler yazayım. Umrumda değil böyle şeyler. Zaten erkeklerin falsosu burada başladı. Karşı tarafa gereğinden fazla değer gösteriyoruz. Eğer gereğinden fazla değer göstermeseydik, seviyeli bir şekilde yaklaşsaydık bu bizi ezik bir insan olarak diğer taraftan lanse etmeyeceklerdi. Bizi öyle o şekilde görmeyeceklerdi. Ama ipi, o yuları biz kadınların eline verdik. Onlar koştukça bizi de arkadan çekiyorlar. Senin boynuna bir ip geçirmişler, seni öyle çekiyorlar. Kadınların, kızların erkeklerle olan ilişkisi tam olarak şu an 21. yüzyılda Türkiye'de bu. Kadınlar erkeklere bir şey geçirmiş, ip geçirmiş boyunlarına, tasmaları var. Onu sürekli çekiyorlar. Erkek de sürünmekten memnun. Tamam kardeşim biz eziyiz de bak bu kızla birlikte olacağız ha. Birlikte olabilmek için her şeye katlanıyorlar. Biri de çıkıp şey diyor mesela. Ulan bu kadar ezik olacağınıza, cinsellik için bu kadar düşeceğinize gidin bir eskortla yatın, aylarca bir kızın peşinde koşmayın. Bu ezikliktir. Bakın birçok insan böyle yaklaşıyor.
Kendi asilliğimi korumam için gider VIP eskortta yatarım ama bir kadının kızın peşinde koşmam. Bakın bu bile doğru olabilir. Sizin gideceğiniz yol tamamıyla sizi ilgilendiriyor. Tamamıyla sizin kontrolünüzde olmalı. Karşı taraf sizin hayatınızı kontrol etmemeli. Eğer ettiriyorsanız bu sizi ezik bir adam yapıyor. Diyelim sosyal medyada biriyle konuşuyorsun. Hakikaten sevdiğin bir insan buldun. O da seninle seviyeli bir şekilde aynı şekilde yaklaşıyor. Bir yerde buluştunuz. Buluşmanız iyi geçti. Ertesi günde öyle oldu. Bütün buluşmalarınız sizi bir seviyeli ilişkiye taşıdı. Bakın bu çok güzel bir şey. Ama erkek kısmı, erkek cinsi bir kızla arkadaş olabilmek için kendini çok fazla eziyorsa bir haftalık bir arkadaşlıkta bile sanki 40 yıl görüşüyorlarmış gibi bir hava oluşuyor değil mi? O da sizde vardır. İlla ki olmuştur. Bir kızla görüşüyorsun, bir haftadır tanıdığın insan sanki 40 yıldır tanıyormuşsun gibi. Niye oluyor bu? Erkeğin eziklik psikolojisinden kaynaklanıyor. Hani hep bir ortak nokta bulduk. Halbuki sen kızın istediği, kızın yaptığı ne varsa hani bir şekilde ona uyum sağlamak için tamam dedin, ha ben de sendenim. Kız bir şey yaptığını söylüyor, sen diyorsun ben de onu yapmıştım. Kız diyor ki ben şurayı gezdim, sen diyorsun belki ben de orayı gezdim. Hep bir ortak nokta aramak. Bu neyden kaynaklanıyor? İnsanın ezik olmasından. Bir taraftan bu şekilde yaklaşıyorsun. Bir haftada insan daha nasıl kendini tanıyabilir ki? Daha karşıdaki insana bir puan veremiyorsun. Sen kendini bir şekilde tartmaya çalışıyorsun. Karşı taraf acaba benimle ilgili ne düşünür falan diye. Erkeklerin bunu düşünmesi normal de kadınlar bizden daha çok düşünüyor bu konular arkadaşlar, merak etmeyin. Bir erkeğin geçmişi nasıldır? Bu erkek acaba saldırgan mıdır, sapık mıdır, nedir? Sürekli bunları düşünüyorlar. E peki kardeşim biz ne yapalım? Kapılarında köpek oluyoruz. Bir kız seni bırakıyor, onun peşinden gidiyorsun. Başka bir erkek arkadaşı var, gidip onu darp ediyorsun. Bakın bunlar da ezikliktir. Sen olmadan yaşayamam, sen olmadan nefes alamıyorum. Senin saçının tek teli için dünyayı yakarım. Akla mantığa bakar mısınız? Bu bir eziklik psikolojisidir. Yani senin saçının tek teli için gezegeni yakarım. Ulan benden ne istiyorsun? Ben de gezegendeyim, burada yanacağım. Bizden ne istiyorsunuz? Bu işin esprisi tabii ki. Tamam onlar da söylüyor. Belki onlar da işin esprisinde ama bir taraftan sen olmadan nefes alamıyorum. Sen bu kadar mı eziksin? Bu kadar mı geri zekalısın? Bu kadar mı bir insana bağlanmışsın? Karşı taraf seni hiç sevmemesine rağmen sen neden onun peşinden koşuyorsun? Ulan milyonlarca insan yaşıyor bu ülkede. Milyonlarca kız var. Belki diğer bir kızla görüştüğün zaman ona karşı da aynı şeyleri hissedeceksin. Hiçbirimiz özel değiliz bu konuda. Ben dışarıda 10 tane kız göreyim. O 10 kızın ikisiyle birlikte olabileceğim bir Noktaya gidebilirim. Bulabilirim yani öyle bir şey. Bir bahane yaratabilirsin birini sevebilmek için. Öyle insanlar da var çünkü. Birine aşık olabilmek için bir bahane yaratıyorsun. O bahanenin üzerinden o kızı sevmeye başlıyorsun. Var böyle insanlar. Ben görmedim gözümle ama kulağıma geliyordu. Ulan hakikaten böyle insanlar da var. Kadınların, kızların niye hoşuna gidiyor? Ulan köpek oluyorsun, tabii ki hoşlarına gidecek. Senin ezik halini gördükleri için hoşlarına gidiyor. Benim bir erkek var. Hatta o erkeğe benzer 3 erkeği birden şey yapıyorum, idare ediyorum. İdare etmemin tek sebebi benim kapımda köpek olmaları, ezik olmaları. Sanki böyle bir köpeğe et fırlatırsın ya kapının önünde. Aynı o kızın durumu da o. Kız dışarı çıktığında erkekler onun peşinden hala koşuyor. Veya giyim kuşamdan düşünün arkadaşlar. Kız öyle bir kıyafet giyiyor ki etrafında tonlarca erkek bir anda ezikler işte. Bir taraftan ezikler. Dızolar da bunu çok yapıyor. Ulan dızo üzerinden örnek vermek istemiyorum da. Bizim gibi insanlar, bizim kafada insanlar öyle saplantılı insanlara dönüşüyoruz ki. Karşı tarafın peşinde koşa koşa ezik bir insana dönüşüyoruz. Belki şu an bu videoya gelecek kaç insan bir kızın peşinde koşuyordur? Kaç insan biriyle arkadaşlık etme peşindedir? Ulan tamam da bunu yapabilirsin. Buna hakkın var. Bir kızla mı hoşlanıyorsun? Ondan hoşlanıyor musun gerçekten? Gidip de ona bir şeyler söyleyebilirsin. Onunla arkadaşlık kurmak isteyebilirsin. Bunda sıkıntı yok. Ama karşı taraf seni istemediği halde sen onun peşinden koşuyorsan, rahatsız ediyorsan, kendi kendine triplere, saplantıya girmişsen karşı taraf seni zaten ezik olarak görür. Hatta senden rahatsız olur. Ulan bu adam da ne rahatsız adam be. Köpek gibi davranıyorum. Hala benim peşimde koşuyor. Demek ki itin teki. Seni bu gözle görüyorsa, seni ezik olarak görüyorsa sen başkalarının gözünde de ezik bir insansındır. Yani arkadaşlar ben anlam veremiyorum. Biz erkek cinsi karşı tarafa neden bu kadar kendimizi ezikliyoruz? Niye onların gözünde bu kadar mallaşıyoruz? Hani cinsellik boyutunu bir kenara atsak, yani artık cinsellikten ben de bıktım. Aseksüel insanlarız arkadaşlar. Büyük çoğunluğumuz antidepresan kullanıyor. Antidepresan olmadan ayakta bile duramıyoruz. Bu psikolojiyle yaşayabilen insanlar nasıl oluyor da karşı tarafta kendini bu kadar ezik gösterebiliyor? Ben anlam veremiyorum. Hala bile benim tanıdığım insanlar vardı öyle. Aptal bir arkadaşım vardı. Görüştüğü kızların hepsi çirkindi. Bile isteye çirkinler. Çünkü o çirkin kızlarla kimse görüşmüyor. Sırf cinsellik için onlarla görüşmeye kalkıyordu. Ben de diyordum bak bu yaptığın hareket bile bir ezikliktir. Kadın peşinde koşmuyorsun. Bir taraftan zaten konuştuğun herkes seninle konuşuyor çirkin oldukları için. Sen hani kendini ezik olarak görmeyebilirsin ama dışarıdan bakıldığında ben seni bir ezik olarak görüyorum. Hani yine birilerinin peşinde koşuyormuşsun gibi geliyor bana.
Bu psikolojiyi adama anlattığım zaman Orhan dedi hani söylediklerinde haklısın da yine de bu ihtiyacımızı nasıl karşılayacağız onu düşünüyorum. Eskorta gitmek istemiyorum falan. Kadınları bir cinsel obje olarak gören erkekleriz aslında. Genelimiz öyledir. Hani bir kadın cinselliğimizi gidersin, bir tabak yemek versin, ondan daha farklı bir şey istemeyelim değil mi? Öyle diyen insanlar var çünkü. 2 tane 3 tane sebep sayabilirsin. Bir kadın erkeğin ne işine yarayabilir? Bu işe yarıyor. Kadının ne işe yarıyor erkek peki? Onları saymakla bitiremeyiz zaten. Erkek bir kere köpek olduğunu kabul etmiş. Hav hav. Köpek olduğunu kabul etmiş. Kapında yatıyor. Ben gidip birinin kapısında yatar mıyım lan? O psikolojiye bazen giriyorum. Acaba ben de dızolardan olsaydım veya low IQ insanlardan olsaydım bir kızın bir kadının kapısının önünde bağdaş kurup da oturur muydum? Bilmiyorum. Bu beni ne kadar ezik bir adam yapardı. Düşünsenize benimle dalga geçiyorlar. Veya siz böyle bir insan iseniz siz de dalga geçiyorlardır. Ulan bizim Mehmet de bir kızı seviyor sözde. Kızın evinin önünde yatıyor. Kız ona köpek gibi muamele ediyor. Kızın da hoşuna gidiyor çünkü. Kızlar, kadınlar erkeklerin ezik olduğunu görmeleri, erkeklerin onların peşinden koştuğunu görmeleri onları mutlu mutlu hissettiriyor. Bir şekilde kadın kız geldiği noktayı seviyor. Ama biz bunu görmüyoruz işte. Biz eziklik psikolojisinden çıkamamışız. Psikolojik olarak yorulmuşuz. Evet, benim de zihnim çok yorgun. Elimden geldiği kadar kız arkadaş edinmeye çalıştım. Geçen gün video çektim. 7 tane farklı kızla farklı zaman dilimlerinde görüştüm. Hiçbiriyle de arkadaş olamadım. Tamam, benim de kusurlarım vardır. Ben de konuşurken hani kendimin nasıl bir insan olduğunu biliyorum zaten. Karşı taraf belki bende bir falso görmüştür. Arkadaş olmak istememiştir. Olabilir. Olabilir. Ama bu benim şey anlamına gelmiyor. Ben bunların kapısında köpek oldum. Köpek gibi onların peşinde koştum. Hiçbir zaman böyle bir şey olmadı. Benim hayatım başkalarının peşinde koşarak değil, kitapların peşinde koşarak geçti. Hatta ben kendime bir söz vermiştim. İki seçenek var. Ya kız arkadaşların olacak, onlarla zaman geçireceksin ya da entelektüel birikim yapacaksın. Hangisini feda etmek istiyorsun? Bu iki seçenek, ikisini birlikte götüremiyordum çünkü. Ben entelektüel birikimi seçtim. Dedim kadınların, kızların bana belki biraz faydası olur ama 1-2 yıl sonra görüşmeyi bırakırsak ne olacak? Boşluğa düşeceğim. Ama entelektüel birikim yaparsan sürekli ileri gidiyorsun. Hep kafamda bu fikir vardı. Başkalarının peşinde koşup ezik olacağıma kendimi geliştiririm insanların gözünde. Hani biz iftihar eder. Ha, ailem bile mesela der ki ulan bizim oğlan bak ne karı kız peşinde koşuyor. Onun yaşıtları milletin peşinde koşa koşa ezik bir adama dönüşmüş. Bizim çocuğumuz sadece entelektüel birikimle ilgileniyor. İnsanlara fayda sağlamak istiyor. Bakın ben YouTube'a niye başladım zaten biliyorsunuz. YouTube'a başladığım günden beri hiç şunun peşinde koşuyorum dedim mi? Veya şu kızla konuşurken Hani ben kendimi çok ezik hissediyorum falan dedim mi? Hayır. Zaten ben ne yaşarsam yaşayayım artık özel hayatım bile yayınlarda hep anlatıyorum. Şunu şunu yapıyorum, doktora gidiyorum, hastaneye gidiyorum. Biriyle konuştum artık konuşmuyorum. Ne yaşıyorsam sizinle de paylaşıyorum. En azından şu 2-2,5 yıllık zaman diliminde benle ilgili bir fikriniz olmuştur. Nasıl bir erkek, nasıl bir insan olduğumu biliyorsunuzdur. Kadınlar, kızlar da biliyor zaten. Bildikleri için. Aa, Orhan böyle bir insan. Göz önünde iş yaptığım için bana ulaşmaya çalışan insanlar oluyor. Ama ben onların peşinde koşacak bir adam değilim. Beni öyle görmek istiyorlar. Orhan gibi bir adamı bak YouTube'da o kadar ahkam kesiyor, o kadar şey yapıyor. Onu bile kapımızda köpek yaptık. Bizim için adam öldürür. Hani o kafayla yaklaşıyorlar çünkü. Ya bizim eski sevgilimiz vardı. Şimdi Orhan'la yan yana yürüyoruz. Eski sevgilim bunu görse birlikte kavga ederler. Ben ve biri kavga edecek. Eski sevgili ve ben kızın gözünde ezik bir insana dönüşeceğiz. Eziklikten ziyade kendinin hoşuna gidecek, benim için kavga ediyorlar. <laughs> O şekilde yaklaşacak ama bir taraftan bizim aşırı ezik olduğumuzu düşünecek. Ulan benim yüzümden birbirleriyle kavga ediyorlar. Ne kadar ezik erkekler, ne kadar ezik adamlar. Kadının yerinde olsam, kızın yerinde olsam belki ben de böyle düşünürüm. Ezik. Eziklik psikolojisini üzerimizden atmak mı istiyoruz? Ne yapacağız? Öncelikle kadınların peşinden bu kadar koşmamak için entelektüel birikime sarılmak zorundayız. Kadınları sadece bir partner olarak göreceğiz. Tamam, o bir sürü güdü vardır. Aşktır, şehvettir, kıskançlıktır, bilmem nedir. Bir ton şey sayabilirsiniz. Ama kadın da erkek de kendi yerini bilecek. Karşılıklı oturup konuştuğunuzda iki taraf da birbirini ezmeyecek. Eğer ezmiyorsanız, seviyeli bir arkadaşlık oluyorsa o arkadaşlık ilişkiye dönüşür, ilişki evliliğe döner, evlilik de hayatınızı birlikte geçirmemize sebebiyet verir. Öyle bir durum var. Birçok insan belki bunları kabul etmez. Ezik olduğunu kabul etmiştir. Ben o kadar kızın peşinde koştum abi. Artık eziklik duygusundan öyle çok da rahatsız olmuyorum. Bakın böyle de olabilir. Ezik olduğunu kabul etmiş insanlar var Türkiye'de. Erkeklerin arasında da bunlar var. Kadınların arasında da var ama erkekler bu eziklik psikolojisini kadınlardan çok çok daha fazla yaşıyorlar. Bayağı fazla yaşıyorlar. Ulan bu videoya denk gelecek kaç tane insan abi ben de ezikmişim ya falan diyecek. Hani bir kızın kadının peşinde koşuyorsun, saplantı haline getirip sürekli bir şeyler yazıyorsun. Seni engelliyor, başka hesap kuruyorsun, oradan yazıyorsun. Bu saplantın seni ezik bir insana dönüştürmüştür ve ezik olduğunu fark ettiğin an üzülürsün. O adam üzülür yani. Ben olsam üzülürüm kendim için. Ulan Orhan sen de ne kadar ezik bir adammışsın ya. Seninle iki cümle kurmayıp gidip başkalarıyla gezen tozan insanların peşinde koşmak sana yakışıyor mu?
Kız başkasıyla görüşüyor, sen hala onun peşinde ezikçe koşturuyorsun. Sen ezik bir adamsın. Bakın insan kendisinin ezik olduğunu görebilir. Karşı tarafa kendini sevdirebilmek için bir şeyler yapabilir. Ama bunu sürekli yapıyorsak ve saplantı halinden hiç çıkamıyorsak bu bizi insan ilişkilerinde bayağı bir ezik bir insana dönüştürür. Sadece kadın erkek ilişkisinde değil, anne baba ilişkisinde de öyle. Belki senin bir abin, bir kardeşin vardır. Senin kadar ezik değildir. Anne babana posta koyuyordur. Ama sen aşırı ezik olduğun için karşı tarafa bir şey diyemiyorsun. Kadın erkek olayında da böyle işte. Erkekler hiçbir zaman karşı tarafa o gücünü gösteremiyor. Bazen diyorlar erkek dediğin masaya vurur, masayı kırır genelde. Yok öyle bir şey. Erkek karşısında bir kadın, bir kız olduğu zaman hemen yelkenleri suya indiriyor. Niye? Ya bu kadın benim hayatımın kadını olacak. Onu bir kere bile üzmeyeceğim. Evleneceğiz. Evli barklı bir insan olacağım. Böyle. Bu kafayla yaklaşıyorlar. Ben öyle bir adam değilim kardeşim. Hiçbir zaman da olmadım. Bu videoyu çekerken bile kafamda bir ton şey geçiyor. Bir iki arkadaş vardı çünkü bunun örneğini görüyordum. Sürekli konuşuyorlardı. Bir insan telefonda 6 saat konuşur mu? Ne kadar insanla fazla konuşursan farklı biri de olabilir. Ne kadar çok konuşuyorsan o insanı o kadar sevmiyorsundur. Sevmemeye başlıyorsundur. Eziklik psikolojisi aslında her yerde. Ama sizin benim gibi insanlar dikkat etmek zorunda. Kadınların gözünde ezik birine dönüştüğümüz zaman kendimizden de nefret edeceğiz. İnsanın kendinden nefret etmek için uydurabileceği en büyük bahane kadınların peşinde koşan ezik insanlara dönüşmemizden kaynaklanıyor. Vallahi ben ezik bir insan olduğunuzu düşünmüyorum. Beni takip eden birçok insan, hani kadın kızdan umudumuzu o kadar kesmişiz ya, aseksüele dönüşmüşüz falan. Birçok insan ben inanıyorum ki o kadar ezik değildir. Ezik olmadıklarını biliyorlar. Bildiğiniz için kardeşim biriyle görüşeceğiniz zaman karşı tarafın sizi eziklemesinden ziyade hani tavrınızı gösterirsiniz. Ezik bir insan olmadığınızı ilk gün gösterirsiniz ki ikinci gün, üçüncü günde size o şekilde ekşimesin. Ya desin ki biz de bir çocukla tanıştık. Çocuk hakikaten delikanlıymış. Diğerleri gibi değil. Diğerlerini köpek ettik. Sonra götlerine tekmeyi bastık. Ama bu adam onlardan değil. Sana bu şekilde yaklaşacak. Nasıl mı sağlıklı bir ilişki kurulabilir? Seviyeli bir şekilde birbirinize yaklaşacaksınız. Kapında köpek olduğu muhabbeti olmayacak. Senin saçının tek teli için dünyayı yakarım demeyecek. Sen olmadan nefes alamıyorum demeyecek. Bunlar bir erkeği ezik durumuna düşürür. Bir erkek bir kadına seni seviyorum diyebilir. Bu güzel bir şey değil mi? Sadece bunu söylemek bile diğer bütün eziklik duygularından seni kurtarabilir. Çünkü aranızda güzel bir ilişki olur. Sevmek, sevilmek. Bunlar güzel şeyler. Ama büyük çoğunluğumuz bunları yaşayamıyoruz maalesef. Umuyorum ki bu videoya denk gelip yorumlara zaten yaparsınız. Bir şekilde böyle bir hayat yaşayacak mısınız? Zaman gösterecek. Ben çok umutlu bakmıyorum kadın kız olayına, zaten sürekli bahsediyorum. O kadar insanla görüştük bir bok olmadı diye.
Ama yine de bir umut. Belki bir şeyler olur. Belki birinin peşinden koşabilirim ben de. O zaman bana da ezik diyebilirsiniz. <laughs> Videonun altına görüşlerinizi yazın. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Siz de başkalarının peşinde zamanından koşup da bıktınız mı? Veya hala koşup da kendinizi ezik gibi mi hissediyorsunuz? Kadınlar, kızlar da yorum yapabilir. Onlar bu konuda ne düşünüyor? Hoşlarına gidiyor mu böyle bir durum? Ben de merak ediyorum. Videoyu beğenip kesit olarak da paylaşabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.